Yeni ev hayatı sunar. Yeter, yeter. Onu görmek istemiyorum. Ne oluyor Berk? Onu görmek istemiyorum. Yeter. Kim bu saatte ya? Kim o? Benim yeni komşunuz. Merhaba. Lütfen beni evinize davet edin. Üzgünüm böyle çat kapı geldim ama. Ne demek, ne demek? Buyurun oturun. Evet, neyiniz vardı? Eski erkek arkadaşımla karşılaştım. Beni en yakın arkadaşımla aldatıyor. Efendim adı üstüne eski erkek arkadaşınız. Tamam ama yine de çok önemliydi. Neyse tamam artık geçti. İsterseniz ben size telefon numaramı vereyim. Şöyle bakalım. Buyurun.
Biraz ben de.
Teşekkürler. Ay, en azından biraz rahatladım.
Kayıt bitince Tuna'yla da oynarsınız.
<clears throat> Ay. Kendi şeyim anahtarım vardı. Üstümü değiştireyim bari. Acıktım ya. Ekmek kızartayım o zaman. Hı. Oh, elim yandı. Hı.
Oh. Gece oldu, yatayım bari. Şu ışıkları da kapatayım. Ay, üstümü değiştirmeyi unutuyordum. Bakayım kilitlemiş miyim kapıyı? Yok, kilitlememişim. Kilitledim. Çık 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 çık. Bip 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 bip. Tamam. Üstümü değiştireyim, bugün iş var. Bir tane üzüm atayım ağzıma. Hemen kahve dökeyim kendime. Şu şurada yıkandı. Şöyle. Şöyle. Çıkayım evden. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kolay gelsin Sami abi. Sağ ol kızım, sağ ol. Evet, geçin bakalım. Efendim ben kendi müşterimin hiçbir yanlışı olmadığını düşünüyorum. Eğer dosyalara bakarsanız siz de anlarsınız.
Müvekkil denir ona.
Ver bakalım. Buyurun müvekkilimin dosyaları. Kazanan.
Kazanan.
Pardon.
Kararı açıklıyorum.
Kararı açıklıyorum. Açıklıyorum. Kırmızı.
Ne? Ben şimdi hapse mi gireceğim? Hı. Senin hapis cezan çoğaldı. Of. Hapse atacağız seni. Şş, gir bakalım içeri. Eve gideyim bari. Bacaklarıma kara sular indi ya. Yoruldum. Neyse. Açayım, çık çık.
Anneannenin telefonunu alsana.
Şöyle.
Onu öpelim, yüklenmiyor.
Ne giysem? Şunu giyeyim. Ya da bunu giyeyim. Şunu koyayım. Yok ya. Çok süslü oldu. Heh. Tık tık tık. Geldim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Berk'le aranızda ne geçti? Neden yani Berk'i görünce o kadar şaşırdın? Açıkçası söylemek gerekirse biz Berk'le çocukluktan arkadaşız. Tamam, ne güzel, ne var bunda? Ama biz sonra Berk'le birlikte olduk. Sonra ayrıldık. Şimdi onunla seni görünce biraz şaşırdım. O yüzden. <gasps> İyi de o benim sevgilim. Ne?
Çık evimden. Çabuk. Üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Bilmiyordum hiç böyle bir şey olduğunu. Çık evimden. Tamam.
Anne, git anneannenin telefonunu al. Al telefonunu. Al.
Final.